Merhaba. Hava soğumaya başladı, kış geliyor. Soğuk havalarda hepimiz sağlıklı kalmak, hastalanmamak isteriz. Bunun için de yediğimiz yiyeceklere dikkat etmemiz, vücudumuzu güçlü tutmamız gerekiyor. İşte bu noktada sebzeler bizim en büyük yardımcımız. Peki, kışın hangi sebzeleri yemeliyiz? Hangi sebze bize ne fayda sağlar? Bu videoda kışın yiyebileceğiniz hem lezzetli hem de çok faydalı 10 sebzeyi ve nasıl yiyebileceğinizi anlatacağız. Hazırsanız, vücudumuzu kışa hazırlamak için bu lezzetli yolculuğa başlayalım. İlk durağımız, kış sebzelerinin kraliçesi lahana. Lahana, tam bir vitamin ve mineral deposu. İçerdiği bolca C vitamini sayesinde bağışıklığımızı güçlendiriyor ve bizi kışın sıklıkla yakalandığımız grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklardan koruyor. Lahananın faydaları bununla da bitmiyor. Aynı zamanda lif açısından da çok zengin olan lahana, sindirim sistemimizi düzenliyor ve uzun süre tok kalmamızı sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı oluyor. İçerdiği K vitamini ise kemiklerimizi güçlendiriyor ve yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Peki, lahanayı nasıl yiyebiliriz? Çorbalarımıza lezzet katmak için kullanabiliriz, salatalarımızda çiğ olarak yiyebiliriz veya zeytinyağlı yemeklerde kullanabiliriz. Özellikle lahana turşusu hem lezzetiyle hem de bağırsaklarımıza dost bakteriler kazandırarak sağlığımızı korumasıyla kış aylarında sofralarımızdan eksik etmememiz gerekenlerden. Sırada çizgi film kahramanı Temel Reis'in güç kaynağı ıspanak var. Ispanağın sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu biliyor muydunuz? Demir minerali açısından zengin olan ıspanak, kansızlığa karşı korur ve enerji verir. Yüksek kalsiyum içeriğiyle kemikleri güçlendirir, folik asit ile beyin gelişimini destekler. A vitamini ile göz sağlığını korur. K vitamini ile kan pıhtılaşmasını sağlar. Ispanağı yemek için pek çok seçeneğimiz var. Zeytinyağlı yemekler, börekler, salatalar ve smoothie'ler. Kısacası ıspanak, kış sofralarımızın vazgeçilmezi. Kış aylarının bir diğer sevilen sebzesi ise şüphesiz ki pırasa. Kendine özgü kokusu ve lezzetiyle yemeklerimize ayrı bir tat katan pırasa, aynı zamanda sağlığımız için de oldukça faydalı. İçerdiği yüksek lif oranıyla sindirim sistemimizi düzenleyen pırasa, özellikle kabızlık problemi yaşayanlar için birebir. Pırasa, K vitamini açısından da oldukça zengin. K vitamini, kemik sağlığımızı koruyor ve kanımızın pıhtılaşmasında önemli rol oynuyor. Aynı zamanda pırasa, vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan antioksidanlar açısından da oldukça zengin.
Pırasa, mutfaklarda çok farklı şekillerde kullanılabilen bir sebze. Çorbalarımıza lezzet katmak için kullanabileceğimiz gibi, zeytinyağlı yemeklerde ve böreklerde de tercih edebiliriz. Hatta pırasayı tavuk veya et yemeklerinin yanında garnitür olarak da değerlendirebiliriz. Kış ayların en sevilen sebzelerinden biri olan havuç var. Havuç, içerdiği bolca A vitamini sayesinde gözlerimize faydalıdır. Gece körlüğü probleminin önlenmesinde önemli bir rol oynar. Havucun faydaları bununla bitmiyor. C vitamini açısından da zengin olan havuç, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Lifler sayesinde sindirim sistemimizi düzenler ve tok tutar. Havucu yemek için sayısız seçeneğimiz var. Salatalarda, çorbalarda, keklerde, hatta meyve sularında bile kullanabiliriz. Kısacası havuç, kış sofralarımızın vazgeçilmezlerinden. Sırada, belki de görüntüsüyle pek cezbetmeyen ama faydaları saymakla bitmeyen bir sebze var: kereviz. Kereviz, içerdiği yüksek potasyum sayesinde tansiyonumuzu düzenlemeye yardımcı oluyor ve kalp krizi riskini azaltıyor. Kereviz sadece sağlığımız için değil, aynı zamanda formumuzu korumak için de birebir. Çorbalarınıza lezzet katmak için kullanabileceğiniz gibi, salatalarda çiğ olarak da yiyebilirsiniz. Kış denilince akla gelen ilk renklerden biri olan turuncunun sahibi balkabağı sadece süs olarak kullanılmıyor elbette. Lezzetli tatlılara, çorbalara ve yemeklere çeşitlilik katan balkabağı, sağlığımız için de oldukça faydalı. Yüksek A vitamini sayesinde göz sağlığımızı korur, cildimizi güzelleştirir. C vitamini açısından zengin olup bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Lifleri sayesinde sindirim sistemimizi düzenler. Balkabağını yemek için pek çok seçeneğimiz var. Çorbalara, böreklere, keklere ve ekmeklere lezzet katar. Kısacası balkabağı, kış sofralarımızın vazgeçilmezlerinden. Sırada, görüntüsüyle minik ağaçları andıran ve sağlığa olan faydalarıyla her geçen gün daha çok sevilen brokoli var. C vitamini deposu olan brokoli, bağışıklık sistemimizi güçlendirerek, özellikle kış aylarında sıkça karşılaştığımız soğuk algınlığı ve grip gibi enfeksiyonlara karşı vücudumuzu koruyor. Brokoli, aynı zamanda K vitamini açısından da oldukça zengin. K vitamini, kemiklerimizin sağlığı için çok önemli ve kanımızın pıhtılaşmasında büyük rol oynuyor. Ayrıca brokoli, içerdiği lifler sayesinde sindirim sistemimizi düzenliyor ve uzun süre tok kalmamızı sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Brokoliyi yemek için ise pek çok farklı yöntem deneyebilirsiniz. Buharda pişirerek, fırınlayarak, hatta çorbalara ve salatalara ekleyerek tüketebilirsiniz.
Lahana ailesinin minik üyesi, Brüksel lahanası, küçük görüntüsünün aksine sağlığımız için oldukça büyük faydalar sunuyor. C vitamini açısından oldukça zengin olan Brüksel lahanası, bağışıklık sistemimizi güçlendirerek vücudumuzu hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Brüksel lahanası, aynı zamanda K vitamini açısından da oldukça zengin. K vitamini, kemiklerimizin sağlığı için çok önemli ve kanımızın pıhtılaşmasında büyük rol oynuyor. Ayrıca Brüksel lahanası, içerdiği lifler sayesinde sindirim sistemimizi düzenliyor ve uzun süre tok kalmamızı sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Brüksel lahanasını yemek için ise pek çok farklı yöntem deneyebilirsiniz. Fırınlayarak, buharda pişirerek veya tencerede hafifçe soteden sonra üzerine limon sıkarak tüketebilirsiniz. Son yıllarda SağlıklıBeslenme denilince akla ilk gelen sebzelerden biri olan karnabahar, sadece düşük kalorili olmasıyla değil, aynı zamanda sağlığımız için sunduğu sayısız faydayla da dikkat çekiyor. C vitamini açısından oldukça zengin olan karnabahar, bağışıklık sistemimizi güçlendirerek vücudumuzu hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Karnabahar, aynı zamanda lif açısından da oldukça zengin. Lifler, sindirim sistemimizi düzenleyerek kabızlık probleminin önüne geçiyor ve uzun süre tok kalmamızı sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Ayrıca karnabahar, içerdiği antioksidanlar sayesinde vücudumuzu hastalıklara karşı koruyor, özellikle de kansere karşı koruyucu etki gösteriyor. Karnabaharı yemek için ise pek çok farklı yöntem deneyebilirsiniz. Fırınlayarak, buharda pişirerek, çorbalara ve salatalara ekleyerek veya pilav olarak hazırlayarak tüketebilirsiniz. Kış sebzelerinin en renklilerinden biri olan turp, sadece görüntüsüyle değil, aynı zamanda sağlığımız için sunduğu faydalarla da dikkat çekiyor. C vitamini açısından oldukça zengin olan turp, bağışıklık sistemimizi güçlendirerek vücudumuzu hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Turp, aynı zamanda potasyum açısından da oldukça zengin. Potasyum, tansiyonumuzu düzenlemeye yardımcı olarak kalp ve damar sağlığımızı koruyor. Ayrıca turp, içerdiği lifler sayesinde sindirim sistemimizi düzenliyor ve uzun süre tok kalmamızı sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Turpu yemek için ise en yaygın yöntem salatalara eklemektir. Ancak turpu ayrıca fırınlayarak, buharda pişirerek veya çorbalara ekleyerek de tüketebilirsiniz.
Ve böylece kış mevsiminde tüketebileceğiniz 10 faydalı sebzeyi ve onların sağlığımıza olan katkılarını gözden geçirmiş olduk. Unutmayın ki sağlıklı bir yaşam için dengeli ve düzenli beslenmek oldukça önemli. Bu kış, bu sağlıklı sebzeleri beslenmenize ekleyerek hem vücudunuzu güçlendirebilir, hem de kendinizi daha zinde hissedebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.